Kasımpaşa deplasmanında kulübümüzde bildiğiniz gibi 2 gün süren olağanüstü seçimli genel kurul toplantısı sona erdi ve başkanımız, yeni başkanımız Saadettin Saran oldu ve Fenerbahçe demokrasisi şöleni şeklinde geçti sevgili Kıvanç. 2 gün ve Saadettin Saran başkanlığa seçildi. Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz camiamıza ve Fenerbahçe'mize bu kararın, kongre üyelerinin almış olduğu bu kararı.
Evet, yani gerçekten 2 gün boyunca Fenerbahçe Spor Kulübü'ne yakışan bir seçim ve 24 bin civarında bir katılım ve bu katılımın sonunda da kongre üyelerimizin iradesi sonunda Sayın Saadettin Saran yeni başkanımız oldu. Fenerbahçe camiasına bu sonucun hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Tabii bugünün bizim için hem seçim sonuçlarının belli olması hem de Fenerbahçe'mizin Kasımpaşa deplasmanındaki mücadelesi olarak iki farklı anlamı vardı, iki önemi vardı. Seçimin hemen ardından biz de stüdyolarımıza dönerek karşılaşmanın kalan bölümünü sizlere aktarmaya çalışacağız. 10 kişi Kasımpaşa 1-0 öne geçmiştik. 1-1 yakaladı ev sahibi takım. Son 10 dakika normal sürede ve bu bir birlik beraberliği lehimize çevirmeye çalışacağımız ve üstünlük sayısını bulacağımıza inandığımız bir kalan bölüm var. Tabii zora soktuk biraz mücadeleyi. Kasımpaşa 10 kişi oynadığı dönemde buldu golü. Ki son maçlarda biliyorsun rakiplerimiz 10 kişi kalıyor ama skoru bulmakta, farkı açmakta, üretkenlik anlamında sıkıntı yaşıyorduk. Bugün de yine buna benzer bir durum söz konusu. Kalan bölümde bir kişi eksik oynayan rakibimize karşı tabii üstünlük sağlamaya ve sağlı sollu ataklarla gol aramaya çalışırken şu anda 2'ye 1 yakalandık. Tehlike var. Skriniar inanılmaz döndü savunmaya. Yani şu müdahale belki de golü kesti.
İnanılmaz. Yani hakikaten önemli bir koşu Milan Skriniar'dan ve 2'ye 1 yakalandığımız anda önemli bir pozisyonu kesti. Şimdi sağ kanattan Mert Müldür'le yükleniyoruz. Mert baktı ceza sahasına. Mert'in orta şut karışım vuruşu. Top direğin üstünden oyun alanının dışına gitti. Normal sürede son 10 dakika karşılaşmada mücadelede bir birlik eşitlik var. Kıvanç'ın da söylediği gibi 3. dakikada Asensio'nun kaydettiği golle 1-0 öne geçmişti Fenerbahçe'miz. 64'te Hajradinovic maça bir birlik eşitliği getirdi ki ilk yarının son dakikasında 10 kişi kaldı Kasımpaşa takımı.
Sağlık ekibi şu an saha içerisinde Kıvanç.
Evet, sağlık ekibi şu anda saha içerisinde. Tabii ki kalan bölümde Kasımpaşa 10 kişi oynadığı için bu 1-1'lik skoru koruma düşüncesinde ama az önce yakaladığı gibi bir kontratak fırsatı arayacaktır ve biraz daha savunma güvenliğini ikinci plana attığımız bir bölüm. Deplasman tribünümüz bu arada gerçekten çok renkli görünüyor. Son bölümde takımlarının üstünlük sayısını bulması için desteklerini devam ettiriyorlar. Hiç azalmadı destekleri. Tabii bu maçı 1-0 öndeyiz. Rakip 10 kişi kalmış. İkinci golü bulup daha rahat bir pozisyona getirebilirdik ama bu fırsatı değerlendiremedik. Hücumda çok üretken olmadığımız bir akşam. İkinci golü bulamadığımız gibi kalemizde bir de maalesef gol yedik ve şu an itibariyle de 8 dakikalık bir normal süre maç sonuna. Ama tabii ki uzatma bölümleriyle beraber belki 12-13 dakikalık bir zaman dilimi bizi bekliyor.
En-Nesyri.
En-Nesyri yap şunu. En-Nesyri yap şunu.
Ah, aslında düşüncesi iyi ama yakın direğe doğru, tavana doğru vurmak istedi topu ama top direğin üstünden oyun alanının dışına gitti.
Açısını biraz daralttı. Ya iyi aldı önüne. Pas da müthiş.
Kerem'in pası çok güzel. En-Nesyri sağ çaprazdan ceza sahasına girdi. Kale alanının yine sağından şutunda top direğin üstünden oyun alanının dışına çıktı.
Biraz daha iyi bir vuruş yapabilirdi ya. Çok girdi dibine. Tabii belki tavana hedefledi. Dar açıdan tavana yönleyeyim dedi ama zor bir vuruştu. Biraz daha sakin kalabilir miydi o vuruşta? Son bölümde pozisyon aslında bulduk yani. İyi bir pozisyon bulduk. Gollük bir pozisyon bulduk. Ama tabii rakip de şu anda 10 kişi, çabuk. Haydi iyi çıkalım. Haydi beyler, iyi bir kontra fırsatı olabilir. Kerem. Kerem yükseltti topu. En-Nesyri var, Cenk var. Savunma karşıladı. Bizde kaldı. Haydi Bartu çabuk oyna. Skriniar atsa. Szymański orada. Szymański, Skriniar sen de gir.
Hadi 3.
Skriniar sen de gir. Szymański kes. Ya yine kötü orta. İnanılmaz ya. Ya bir takım
Evet, yani top doğrudan out'a gitti ve maçta son düdük geliyor. Fenerbahçe'miz Kasımpaşa ile deplasmanda 1-1 berabere kalıyor.
İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bugün taraftarlarımızdan özür dileyerek başlamanın gerektiğini düşünüyorum. Hem burada stadyumda bizi destekleyen taraftarlarımızdan hem de evlerinden bu maçı izleyen taraftarlarımızdan özür dilememiz gerekiyor. Çünkü pek çok anlamda kötü bir maçtı bizler için. Hem sahaya koyduğumuz enerji anlamında hem sahada aldığımız pozisyon anlamında hem yaptığımız top kayıpları anlamında, özellikle de ikili mücadeleleri kazanamamamız anlamında. Eğer ikili mücadeleleri hem ofansif hem defansif olarak ikili mücadeleleri kazanamazsanız rakip 9 kişide kalsa problem yaşarsınız. Ki aslında maça çok iyi de bir başlangıç yapmıştık. 1-0 öne geçmiştik. Takım iyi bir izlenim sergiliyordu. Sonrasında golü yedik. Golü yedikten sonra özellikle ikinci yarıda takımın performansı düştü.
Sahada enerjimiz düştü, enerjimiz yok gibiydi. Dolayısıyla tabii ki maçları kaybetmek zor bir duygudur. Böylesine bir maçta da berabere kaldığımız zaman benim için mağlubiyetten bir farkı yok.
Sorusu olan yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. No question.